12, 10-12 aylık yaylım erkek danalarında çifti 16.000 pazarlıklı arkadaşlar bunlar. Bu da 10-12 aylık yaylım danası, çifti 13.000. 13.000 isteniliyor.
Pazarlık öyle ama.
Bunlar da 8-10 aylık, çift fiyatı 11,5. Ha, bunları da böyle göstereyim. Çifti 11,5. Bunlar da 10-12, içinde 8 aylıklar da var. Çifti 11,5. Onlar da pazarlıkta. Tamam. Sakın. Ha, bunlara da 15.000 isteniliyor. Yalnız bunlar iyi. Bunu da söyleyeyim. Bak, özellikle şu iyi. Ha, bunlara da 15.500 isteniliyor. Ha, bunu da 12.500'e tanesini almış. 12.500'e. Ha, bu adeti. Bunlara da 17.000 deniliyor. Pazarlıklı tabii. Bunlara da 25.000 isteniliyor.